Biliyorum. Sizin hafızanız çok kuvvetli değil ama beni sakın unutmayın. Yani kendinizi zorlayın bir 25-30 dakika. Of of canlarım benim. Benden sonraki sahibinize de çok iyi bakın. Ona da huzur verin evlatlarım benim. Gel.
Geçmiş olsun Amil Bey.
Siz?
Benim eski öğrencim Doktor Suphi Bilge.
Gerçi biz daha önce tanışmıştık ama yine de memnun oldum Amil Bey.
Yani şimdi bana kanser teşhisi koyan doktor sizin eski öğrenciniz mi?
Ya bunca zamandır beni birazcık tanımış olsaydınız keşke. O zaman bu sahte kanser bileziklerini satmaya kalkışmazdınız.
Onun bununla ne alakası var?
Şöyle bir alakası var. Sizin yaptığınız sahtekarlığa karşı biz de size böyle bir oyun oynadık. Umarım bu size iyi bir ders olmuştur.
Yani sağlığınız gayet iyi Amil Bey.
Yani ben şimdi iyi miyim? Kanser değil miyim?
Değilsiniz.
Allah'ıma şükürler olsun. Allah razı olsun. Allah ne muradınız varsa versin. Beni hayata döndürdünüz şerefsizim.
Siz de Kanserle Savaş Derneği'ne bağışta bulunarak birçok hastayı hayata döndürebilirsiniz.
Derhal efendim. Hemen. Derhal. Derhal çekinizi imzalıyorum. Buyurun efendim.
Buyurun doktor bey.
Çok teşekkür ederim hocam.
Hoca.
Camide.
Yürü, şokun etkisi geçmeden çıkalım. Görüşürüz.
Gökdeniz, Fatih, duydunuz mu? Duydunuz mu? Ben kanser değilmişim. Allah'ım sana binlerce hatta milyonlarca kere şükür olsun. Yaşasın.
Biz geldik.
Hoş geldiniz Sevdamcığım. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Buyurun. Ben de çok mutluyum şerefsizim. Hatta o kadar mutluyum ki anlatamam size. <laughs>
O halde mutluluğunuz bir kat daha artacak direktörüm. Çünkü biz bu tapu işini hallettik.
Ne tapusu?
Basbayağı tapu işte, sizin evin tapusu bundan böyle Sevda Hanım efendinin üzerine. Buyurun bakın.
Yaşasın. Dünyada sizin kadar iyi koca yoktur.
Keşke hiç olmasaydı.